Yani bu pazarlıkları biliyorsunuz daha önce magazinsel olarak eline bir sopa alarak yapanlar falan oldu. Gözleriyle yapmalarını öneriyoruz. Yani bu tür şeylere gerek yok. Yani temastan kaçınalım. Mesafeye dikkat edelim. Bazı şeylerimizden fedakarlık edelim. Saygı göstermek, vatandaşımıza saygı göstermek, onların kurallarına saygı göstermek çok önemli. Buradan şunu söylemek istiyorum. Sağlık Bakanlığımızın sitelerine girsinler. Oradaki önerileri dinlesinler. Kötü niyetli insanlar olabiliyor. Yani biz masum vatandaşlarımızı kaybettik. Ben dahil birçok kişi koronavirüsü çok ağır atlattık. Bayram tamam, bayram bizim bayramımız olsun. Üzüntülerimiz olmasın, hastalıklarımız az olsun. Bayramdan sonra da çok daha sağlıklı bir ülkeye kavuşmak dileklerimle tüm buradan hastalarımıza, onun dışındaki vatandaşlarımıza sağlıklı günler diliyorum.
Abi o razıysa sen mi razı değilsin?
Toz var, toprak var, su.